Efendim <clears throat> yirmi dört yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört. Allah razı olsun Osman Naşal, Beytullah Özden, Mustafa Osmanoğlu, Keleş Sütcaziye'den, Keleş Sütcaziye'den özellikle Mehmet Keleş kardeşim, Fatih Keleş, Abdullah Keleş, Keleş Sütcaziye'den, Figen, Figen Eren kardeşim, Yusuf Ziya Gülgün kardeşim, Veysel Köseler kardeşim, Allah razı olsun. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, İlker Kuyumcu, Gürel Tavukçuluk, efendim e, Zekeriya Ünü var, Zekeriya Ünü var, Ünü var Eczanesi, Mustafa Aydın, Faruk kardeşim, bizim eczanenin e, işletmecisi, kalfaları Mustafa Aydın, Faruk kardeşim, Allah razı olsun. Sevgili Foto Babacan, Foto Babacan nur içinde yatsın, evladı İsmail Foto Babacan, Salman Balkız, Bilal Akıllı, Beytullah Özden, sevgili Beytullah Özden. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Balım Pastanesi, Ahmet Can Cingöz, Ahmet Can Cingöz. Yarın gideceğiz efendim. Yarın gideceğiz. Eksiğimiz çok. E, Hava ablamız, Hava ablamız, Figen Eren, Yusuf Ziya Gülgün. Hepinizden Allah razı olsun. Eksiğimiz çok, az çok demeden destek olun değerli arkadaşlar. Rica ediyorum. Destek olun. Şu an burada e, yüz seksen yüz altmış kilo var. Yetmez. En azından biz üç yüz kiloya yakın götürüyoruz. Çünkü beş altı yüz tane hayvan var burada. Efendim Osman Naşal, Ömer Naşal, sevgili Ömer Naşal, Ömer Naşal, Ömer Tekniğin sahibi, Emrullah Kara, Emrullah Tekniğin sahibi, Mustafa Osmanoğlu. E, hepinizden Allah razı olsun. Osman, o, Mustafa Osmanoğlu, Osman Naşal, Mustafa Ceylan, Mustafa Ceylan, Akasya Kebap, Keleş Sütcaziye, Akasya Kebap, Keleş Sütcaziye, Sebahattin Tamtarak ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Allah ne muradınız varsa versin. Hayırlı akşamlar efendim. Yarın görüşmek üzere. Yarın gideceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz değerli arkadaşlar.